E, kamu kamu sağlığını bireysel olarak düzeltemek. Yani bir yani ben gelip de size bir psikoterapi hizmeti ya da psikolojik hizmet vererek ben bir kişinin ruh sağlığını düzeltemem orada.
Hı.
Çünkü orada söz konusu olan şey o kişilerin haklarıdır. Sağlık merkezlerine gidip gidemeyecekleridir. Sigortalı çalıştırılıp çalıştırılmadıklarıdır. Özlük haklarının olup olmadığıdır. Böyle yerlerde kamu politikaları çok önemlidir. Yani aslında şunu demeye çalışırım. Ruh sağlığının temelinde adalet yatar. Çok ilginç bir şey.
Enteresan.
Çünkü ruh sağlığı dediğimiz şey insan davranışlarıyla alakalı bir şeydir.
Enteresan.
Ve insan davranışları yasalarla belirlenir bir yerden sonra.
Hı hı. Hı, çok ilginçmiş deneyim.
Yani siz istediğiniz gibi davranamazsınız herhangi bir yerde.
Evet.
Size derlerse örnek veriyorum. Bir gazeteci olarak bu konularda haber yapabilirsiniz, bu konularda haber yapamazsınız. Bu sizi nasıl kısıtlayacak veya özgürleştirecektir. Ruh sağlığı da aslında temel olarak baktığımızda yasalarla ve tabii ki kültüre yansımasıyla belirlenen bir şeydir.
Tabii canım, çok önemli. Doğru.
Tabii yasaların ne kadar uygulanıp uygulanmadığı da o bambaşka bir konu ama siz birilerine bir belirli haklar verirseniz, belirli konularda yardım alabileceği hizmetler verirseniz o kişiler tabii ki ruhsal olarak kendilerini daha iyi hissedecektir.